Kahve içemiyorum ya.
Nasıl?
Yani az şekerli.
Tamam. Şimdi mi yapayım sana, sen gelince mi yapayım?
Doors'a gir.
Ya iki defa uğraşma ya. Niye iki defa uğraşıyorsun?
Tamam, ben sonra senden
Şimdi şimdi yap.
Fark etmez.
Yok yok, iki defa.
ölüp izleyeceğim, olur mu?
Kendi şey, Cezve'de yapacağım zaten.
Kaç arkadaş?
Makinede yapacağım.
Ha tamam.
Tamam kaç arkadaşım gir.
Ben kendime şimdi yapıyorum.
Ya ölüp izleme ya. Gel beraber bitirmeye bakalım.
Şöyle yapayım. Ben şimdi tekrar kendime yapacağım.
Tamam.
Sen içeceğini kendime tekrar yaparım.
Olur mu?
Olur.
İki kere içerim ben.
İçersin.
Ben 5 kere içerim.
Oyuna gir oyuna, seni bekliyorum, videodayım.
Teşekkür ederim.
Canım benim.
Canım. Yaklaşamıyorum korkudan.
Geldim.
Hayır hayır.
Hani üstüm başım hep
Gel.
Ben yarın bir kokmuyorsun da yarın bir
kokuyor biliyor musun? Yok yok.
Ha, gördüm seni, gel.
bir daha Çocukları da tek tek sokarız.
Böyle rahat edemiyorum da.
Bir iki diyeceğim de şimdi spor yapmayacağım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşımla Hayır çık çık çık.
Ya anne.
Ya şey de uyuyacak.
Ha.
Ya anne bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Derin'le Doors oynayacağız arkadaşlar.
Babası çok düşkün kendisine.
Derin gel bu iki kişiliğe.
Evet, çocuğu vardı. Aynen. Aşırı derecede
Derin.
Özlemiştir.
düşkün.
Şimdi ne kadar özlemiştir.
Hmm.
Şey, şimdi yapmıyorum.
Sen gitmişsin, ben göremiyorum.
İçtiğimden de bir şey anlamazsın çünkü.
Hı.
Aynen aynen sonra.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aynen aynen.
Kanalın ismi neydi Derin?
Anime 223 44 arkadaşlar, oradan benim videolarımı görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar duydunuz.
Serdar ne oldu anneciğim? Bak cebinde kraker, kraker var.
Derin'in kanalında abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Arkadaşlar sizden tek isteğim abone ve like.
Tamam geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar sizden.
Hadi gel. Gel oğlum yanına.
Sizi ısrar da etmiyorum. İsterseniz atın ama atarsanız bizi çok mutlu edersiniz değil mi Derin?
Hı hı.
Ne paylaşıyorsunuz?
Sus Allah aşkına sus.
Anne burada.
Arkadaşlar.
Ama ben oranın üzerine gelmeyeyim anneciğim.
Evet.
Ali'ye yer kalmaz aşkım gel. O bebeğim Ali.
Sen şu an yemek mi yiyorsun ya?
E bebeğim.
Gel.
Bitirmeye çalışacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Wednesday.
Mama.
<laughs> Yalnız Derin Wednesday olmuş arkadaşlar.
Örümcek çıkar görürsün.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ben şimdiden kendimi ekrana da bir ekleyeyim.
Bana merdivenli yatak alacaktın.
Alacağım inşallah anneciğim alırım.
Evet merhaba arkadaşlar.
Şimdi mi? Açayım mı bunu?
Ama anne şimdi.
Bunu açayım mı? Ama anneciğim biz bu saatte nerede alacağız? Hem de bizim evimiz burada değil ki.
Ha, gel anahtarı buldum. Gel, almana gerek yok.
Bizim evimiz Adıyaman'da.
Merhaba arkadaşlar.
Adıyaman bana.
Evet Derin gel böyle. 5. kapıya ulaştık. Arkadaşlar bu arada ben oyunu bitirdim.
Onların evine taşın. Sahip.
Ama şimdi niye oynuyorsun derseniz öylesine oynuyorum.
Kimi? Buraya mı? Neden?
Güzel bir oyun yani.
Ben burayı seviyorum.
Ama anneciğim babamız orada.
3. kapıda yine o 50. kapıda gelen bir tane kör canavar geliyor.
Halamız orada, amcamız orada.
Arkadaşlar.
Sen ikinci oyunun mu?
Senin öğretmenin orada.
Evet.
Ne? İkinci.
Senin öğretmenin orada.
Ay.
Ya arkadaşların orada.
İkinci oyun video.
Gelsene.
Yani ikinci Doors videon.
Evet arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim anne.
Bu benim ikinci Doors videom bu arada.
Oha.
Haberiniz Derin gel böyle.
Ben okuluma gitmeyeceğim.
Derin.
Anneyle
Geliyor.
Evet arkadaşlar arkamda.
oynamayacağım.
Bir
Çünkü benim
Serdem.
durur musun? Bir dakika yerinde bir dur, kıpırdama.
işim var ya.
Tabii.
Bir sürü daha çok işim.
Kıpırdama bir dakika, yüzüne bakacağım. Ya bir dakika bir dur
Evet
Telefon oynama işim var ya.
ya. Bana dur. Şu ele bakacağım.
Telefon oynama işim.
Tamam. Gelin arkadaşlar böyle.
Ben böyle yapamam.
Evet anneciğim. Anne, anne dur. Al.
Evet arkadaşlar kaçıncı kapıdaymışız? 12. Evet arkadaşlar mumumuzu alalım şuradan. Yardım.
Anne burada yatabilir.
Dolaba gir.
Al.
Rush geliyor arkadaşlar. Dolaptan çık. Gel.
Ama anne dayı, anne amca dayım gelin yanına gidelim.
Gel böyle. Gel. Ha, gel böyle. Derin hadi ilerleyelim yukarı doğru.
Ama anne dayım gelin yanına
Ben öndeyim senden.
Hangi
gidelim.
Çünkü ben seni...
dayı?
Sen neredesin?
Köye mi?
Şöyle
Senin kamerandan bakıp oynamaya çalışıyorum.
gittiğimiz biz oraya gitmiştik ya.
Arkana bir dön.
Anne biz benim
Hangi dayı?
Gel.
bak onların evine geldik.
Ha şey mi? Hasan amcanın yanına mı? Benim amcamın yanına mı gidelim? Neden anneciğim?
Çünkü ben amcanın evini sevdim.
Ama burayı sevmedin mi?
Sevmedim.
Ama anneciğim bak burada arkadaş var.
Anahtarı buldum Derin gel.
Tamam.
Ama anne yok. Bak yok.
Bak burada kedi var, köpek var.
Derin. Gel böyle.
Bunlar benimle konuşmaz.
Ay siz benim oğlumla niye konuşmuyorsunuz? Niye oynamıyorsunuz?
Anne Allah aşkına sus.
Hı?
Sus sus.
Çünkü benim arkadaşım
Benim oğlum.
Annem işte.
Benim oğlum ama bak.
olsun. Niye yok? Ben istemiyorum ki.
Ama anneciğim. Özgür ama Serdem çok üzülüyor.
Gel böyle.
Tamam. Neredesin sen?
Sen neredesin ya?
Serdem bak biz yarın, biz şimdi uyuyalım. Yarın <clears throat> Derinin babası o yüksekteki oyuncakları indirir. Derin seninle oynar değil mi Derin?
Gel.
Bak.
Bugün işimiz olduğu için oynayamadık.
Evet. Derin gel böyle.
Ama söylesin evi senin dayının yanına gidelim.
Oy oy tamam dayım değil o benim amcam amcam.
Ama benim dayım da bu.
O benim amcam anneciğim. Senin de büyük amcan oluyor.
Ne? Benim de Bülent amcam oluyor.
Senin büyük amcan.
Senin de ne amcam oluyor?
Anahtarı buldun mu?
Benim amcam oluyor, senin büyük amcan oluyor.
Ha gel, anahtarı buldum.
Benim senin küçük amcan benim büyük amcam ve akıllı seninkisi sinirli.
Ne kadar hızlı buluyorum ya. Gel.
Çünkü sen bana kızıyorsun ya, o yüzden evde yarın hep kızıyorsun, o yüzden seninki sinirli.
Geliyor musun?
Yok yok.
O zaman ikimizinki tatlı.
Öldüm. Öldüm.
Kim öldürdü?
Rush öldürdü.
Anne ben tatlı yiyeceğim.
Rush yoktu.
Tatlı yok ki.
Arkadaşlar.
Rush nerede geldi?
Görmedim.
Ama anne dayı.
Yok anneciğim.
Arkadaşlar burada da bir videonun sonuna geliyoruz.
Anne.
Bay bay arkadaşlar.
Anne.
Başka videoda görüşmek üzere.
Efendim.
Yardım et.